Selamlar millet, ben Hasan Hüseyin Başer. Bugün Clash Royale'in üçüncü bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Clash Royale'in üçüncü bölümünü çekiyoruz bugün sizlerle birlikte. Ama videoya başlamadan önce söylemem gereken, söylemem gereken birkaç şeyler var. Ee, bunlardan biri arkadaşlar, e, YouTube'da çokça gördüğüm, yani çokça gördüğüm böyle Clash Royale hilesi, saldırı taktiği, saldırı hile, saldırı taktiği hariç saldırı hilesi, efsanevi kart çıkarma hilesi falan böyle saçma saçma başlıklar altında videolar paylaşıyorlar arkadaşlar. Öncelikle bunlara e, prim vermemenizi istiyorum ve daha sonra o videolara bakmamanızı istiyorum sizlerden. Bunun sebebi ise arkadaşlar, bu oyunun hilesi yok. Zaten olsa sürekli güncelleme geldiği için sürekli hile çıkartamazlar arkadaşlar. E, bu oyunun hilesi yok. Bu oyunu kendiniz oynayın. Bu yüzden e, Yeşiltaş falan onlar hikaye. Bu yüzden başka hile videolarına bakmanızı istemiyorum arkadaşlar açıkçası. Çünkü yani bir oyunun hilesini anladığınız zaman, bulduğunuz zaman o oyunun bir zevki, bir e, amacı, bir ne bileyim zevk vermez o oyun size hilesini bulduktan sonra. Bu nedenden dolayı hiç kimse hile kullanmadığından dolayı siz de boşuna, yani boşu boşuna hile bulmaya çalışmayın ve bu videoları paylaşanlara da prim vermeyin. Ee, videomuzun bu kadarını açıklaması yeter büyük ihtimalle. Dediğim gibi prim vermeyin. Daha sonra arkadaşlar size bir sürprizim var. Ee, ben ücretsiz sandık açtım dün gece yatarken. Ve içinden PEKKA çıktı. Ücretsiz sandığın içinden, bilmiyorum kaç kişiye çıkar. Ee, PEKKA çıktı ve bu oyuna şu anda hiç para vermedim. Ee, kendi emeğimle anca bu kadar oldu arkadaşlar. Daha sonra her videoda söylüyorum. Klanımıza gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, klana gelirseniz eğer zaten hepsine, hemen hemen hepsine bağış atıyorum ben. Kendim şahsen. Hemen bir, bir savaş yapalım videoda. Ee, dördüncü arena ve beşinci arena arasında gidip geliyorum arkadaşlar bu arada. Ee, bu kart destem yeni olduğu için biraz e, tecrübesizim. O yüzden neler yapabilirim tam bilmiyorum açıkçası. Bu desteği kullanalı iki üç oyun oldu. iki üç oyunun birini kaybettim, ikisini kazandım falan, böyle garip bir şey. Şunun önüne başka koyacak bir şey yoktu. Şimdi bir şey deneyeceğim. Şu bir şey yapamaz umarım. Şimdi şunu atarız diyecektim. Dal kavuklar onları bayağı bir alacak ama yapacak bir şeyimiz yok. Şu an o sol tarafı verdik. Sırf şu PEKKA yüzünden.
Ama biz de alacağız büyük ihtimalle orayı. Hadi PEKKA hadi. Aynen. Şuna bir şeyler çabuk koymamız lazım. Ne koyacağız ki? En fazla bu olur. Bu desteği bu yüzden sevmiyorum açıkçası. Pek biraz fazla güçlü değil yani. PEKKA yüzünden bunlar büyük ihtimalle. bin yetmiş altı canı var. Büyük ihtimalle soldan saldıracak bize. Eğer dayanabilirsek sol taraftan dalabiliriz. Sol taraftan dalarsak da büyük ihtimalle alırız. Evet. Şunu bırakalım artık. Yanlış yere bıraktım. Sola bırakacaktım. Pekka'yı bırakalım. Yanlış bıraktım. Şuna... Tamam. Gitme işte abi. Çok kötü oynadık. Çok kötü oynadık. Verdik büyük ihtimalle eli. Dayanabilir miyiz bilmiyorum ama. Sanırım dayanacağız. Gerek yoktu hatta ona. Evet, dayandık. Güzel. Yani en azından berabere kalabildik ve kupa kaybetmedik.
Hmm. Bir oyun daha girelim mi? Girelim ya. E, ücretsiz sandıktan PEKKA çıktı arkadaşlar ama kullanayım mı kullanmayayım mı tam emin değilim. Ve bunun nedeni de yani bayağı fazla iksir olması. Evet. O yüzden yorumlarda belirtirseniz, kullan veya kullanma şeklinde belirtirseniz gerçekten sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi emin değilim. Kötü oynadı şu an. Ve aldık onu galiba. Tamam. Rakip maçtan ayrıldı falan da demedi ama. Şunu bırakalım. Evet, dediğim gibi Pekka'yı kullan veya kullanma, onun şeyini yoruma yazarsanız arkadaşlar, videonun altındaki yorum, e, bölümüne gerçekten sevinirim. E, internetim biraz yavaş, o yüzden bölümler ve yavaş geliyor. Bazen de dediğim gibi liseye gidiyorum ben şu an. Liseye gittiğim için sınavlarım oluyor. Sınav haftasını daha yeni atlattım. Bugün bitti sınavlarım. E, video atamıyorum sık sık ve internetim yavaş dediğim gibi. Upload hızım düşük. Download yüksek de. Ee, dördüncü arenadayız. Beşinci arenaya geçmeye az kaldı. Adım adım büyüyoruz arkadaşlar. Bu kupayı da büyük ihtimalle bin dört yüz bin üç yüze çıkaracağım. Dediğim gibi video, e, her videoda diyorum ama klanıma gelebilirsiniz. Benim klanım değil ama abimin klanı. Eğer ileride daha yüksek olursak Game Season adı altında bir klan açmayı planlıyorum. E, geldiğiniz zaman zaten bütün kart isteklerinizi hemen göndermeye çalışıyorum arkadaşlar. Şöyle bakıyoruz biraz daha. Bu desteği de kullanayım mı kullanmayayım mı, örnek desteler falan bana önerebilirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.